Arkamda 12 kişi boncuk gibi dizilip köprüyü geçmeyi bekliyorlar.
Malabadi Vadisi tek rakibim Türk Hava Yolları. Hadi lan.
Haydi o zaman Malabadi Köprüsü başlasın.
12'den 6'ya ineceğimiz Malabadi Köprümüz hayırlara vesile olsun. Her dilden bilgenin anlamsız çıkışına Pehlivan Şafak bile engel olamadı. Sanıyorum ıslak başlamak istiyor.
Çok iyi bebeğim.
Ördekli Canes atlayışı beğenmiş. Dur bakalım sen hangi şekillere gireceksin Canes Efendi? Dolmuştan seken Mustafa hızlı bir çıkış yaptı. Ancak gelen boruyu görünce ben bir abdest alıp geleyim diyerek havuza iniverdi. Canes Bilge kadar anlamsız atlayışıyla suları bulandırdı. Burun önemli Canes, aman bırakma.
Ananı dedim ya.
Çakma konan Şenol, ya benim neyim eksik diyerek büyük maharetini ortaya koyuyor. Dolmuştan seken Mustafa namının hakkını veriyor, borularımızda ender görülen hareketlerden birini sergileyerek Merkez Hakem Komitesi'ne ulaşıyor. Tekeri kırık ata bu kez şaftı, dingili filan komple kırıyor sanırım.
Yavaşladı şimdi.
Ekose pantolonlu Sowyer Ayhan güzel bir zamanlamayla köprü çıkışına varıyor. Çıkış sallantılı fakat Ayhan da rodeo binicisi gibi maşallah. Ortacı Mustafa yine sahnede bu arada. Ayhansa işi iyice şova dökmüş. Bu artistik hareketlerle geçerse helal olsun diyeceğim. Helal olsun ve birinci yarışmacımız hayırlı olsun diyorum.